E, hoş geldiniz. E, kıymetli hocalarımızdan e, üç boyutlu tasarım konusunda uzmanımız e, Alper Kutalmış Çiftçi bizlerle. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
E, bu arada yayın tamamen mekanik bir problem. Yani çözmeye çalıştık yayından öncesinde ama e, halledemediğimizi belirteyim ben, bir rahatsızlık oluşursa diyerekten. Önden onun bilgisini vereyim. E, bugün bir araya gelmemizin sebebi aslında şey, Y, Z nedir? E, baş, aslında şey Y, Z e, Aytunga kanalında yeni başlayacak programımızın ismi hocamızla birlikte.
Evet.
E, abi şey Y, Z ne, nedir diye ben sana sorayım. Öyle başlayalım.
Şimdi nedir? Ee, öncelikle umarım e, herkes yeterince işte iftarını yapmıştır filan. Çünkü muhteşem bir tatlı niyetine bu program e, geçebilir. Şöyle söyleyelim. E, şimdi şey Y Z nereden çıktı? Aslında X Y Z diye e, başlamıştı. Sonra hmm, bir şu aklıma geldi. E, Diamond Tema diye bir kanal var. Tavsiye ederim. Güzel bir kanal. E, o kanalda daha sonraki geometri ve matematik çalışmalarına da epey ilham kaynağı olmuş diyeyim. E, bir insan. Büyük bir bilim insanı. Aynı zamanda şair. E, rubaileri yazdı biliyorsunuz ki. E, hatta hangisinin onun olduğu falan da bilinmiyormuş. Neyse, bu konuyla alakalı envai çeşit kaynak var zaten. Or- üzerinde çok durmayacağız. Burada e, şey Y Z'ye nasıl isim babası oldu Ömer Hayyam? Belirsiz bir an, e, belirsiz bir anlamda madde, eşya, söz, olay, iş, durum ve bunun gibi yerine kullanılır nesne diye bir tanımlaması var Türk Dil Kurumu sözlüğünde. E, ve burada e, şimdi şeyi anladık. E, hani değer, yani X yerine, ha pardon bir dakika, e, bir de şu durum var. E, şimdi şey e, Arapça bir kelime ve e, o dönemde yani Semerkant'ta yazıyor bunu şey e, Ömer Hayyam. Ve bu Endülüs Emevilerine kadar gidiyor. E, İspanya'daki Endülüs Emevilerine, yani zaten Endülüs İspanya demek, Andalusya. E, Endülüs Emevilerine kadar gidiyor olay ve orada e, X E Y şeklinde yazıyorlar. Yani hey veya X E Y şeklinde yazıyorlar şeyi ve kitabı bu şekilde geçiyor ve ondan sonra, yani bu arada hangi kitaba geçiyor? Ee, üç bilinmeyenli denklem çözdüğü, işte ilk üç bilinmeyenli denklem çözümleri e, yaptığı ve kitapta Ömer Hayyam bundan bahsediyor. E, ve şey diye bahsediyor değerden, bilinmeyen değerden şey diye bahsediyor. Bu şeyin, yani X, X'in daha doğrusu şeyden gelmesinin hikayesi bu. Peki Y Z nedir? E, Y Z de şu, E, koordinat sistemi e, dediğimiz zaman, çünkü o da Fransızca. Evet, dersime çalıştım. E, şöyle aps, apsis, kod e, ve ordinatların, yani matematik terimi olarak, çünkü kimyada da koordinat diye bir şey var ama koordinatlar dediğimiz zaman matematik terimi, apsis, kod ve ordinatların ortak adı. Bir noktanın düzlem, düzlemdeki veya uzaydaki yerini belirlemeye yarar. Tam olarak modelleme dediğimiz şey de bu aslında. E, ki bu aslında e, çok da iyi bir kullanım değil. Neden iyi bir kullanım değil? Yani modelleme demek. Çünkü size bir sürü modelleme sayabilirim. Ekonomik modelleme, siyasi modelleme, e, model, manken manasında model Fransızcadan ne gelmiş. Yani burada aslında hani şey diyoruz ya, işte İngiltere'de işte pardon İngiliz dili en fazla kelimenin olduğu dil. İşte veya Arapça işte bir e, duygu durumunu, yani farklı duygu durumlarını ifade etmek için çok daha m, hassas nüansları olan bir dil diyoruz ya. İşte bunu nasıl sağlıyor bunlar? E, gereken şeyi gereken yere koyarak, gereken anlamı karşılayan kelimeyi koyarak. Aslında ya tabii ki burada kalkıp da işte hayır bundan sonra işte şey diyeceğiz, e, siz buna alıştınız ama ben en doğrusunu biliyorum. O yüzden bundan sonra hacimsel işte hacim oluşturma diyeceksiniz modellemeye falan diye bir şey <laughs> tabii ki demeyeceğim, ne haddime. Ayrıca saçma olduğunu da biliyorum böyle bir şey olmayacağına göre. Biz bir otorite değiliz, bir şey değiliz yani. Otorite olsak o zaman sopayla kabul ettirirdik ama <laughs> ama olmadığımıza göre yapacak bir şey yok. Ee, ama hacimsel, ya hacim oluşturma olarak bakarsak burada modellemenin karşılığı olarak hacimsel e, işlemlerden bahsediyoruz. Ve bu hacim de gerçek bir hacim değil aslında. Örneğin e, benim bir üniversitede e, verdiğim derste e, dersin ismi bu. Dijital ortamda modelleme. E, aslında sayısal ortamda modelleme veya sayısal ortamda hacim oluşturma gibi bir anlama geliyor tam olarak. Yani çünkü hacim oluşturma dediğin zaman herkesin aklına bir şey geliyor. Modelleme dediğin zaman bir sürü şey geliyor. Hangisinden bahsediyor bu dedik falan diye düşünüyorsun. Ee, şimdi ne diyordum? Ee, biraz böyle dağılabiliyorum bazen. Ee, ne diyordum?
Abi şey, ee, <clears throat> şöyle kelimelerden yani e, şeyden bahsettim biraz e, kafa karışmasın diye e, toparlamak adına ben biraz tekrarlayayım söylediklerini.
Heh, hacimsel.
E, şey Arapçadan gelen bir e, X'in aslında e, evrim geçirmeden önceki hali. Yani X, E, Y şeklinde yazılıyor. O yüzden e, Ömer Hayyam e, üç bilinmeyenli denklemi e, leri çözerken e, X'i şey olarak ifade ediyor ve oradan X olarak evrilerek geliyor. Y, Z de e, koordinat. E, koordinatı da e, şöyle yorumlamak gerekiyor diye söyledin sen. E, hacim, yani daha doğrusu aslında modelleme dediğimiz şeyin e, diğer bir telaffuzu e, hacim oluşturmak. E, o hacim oluşturmanın da işte Fransızca kaynaklarından falan bahsediyordun. Orada kafa karışıklığı oldu.
Hı hı. Evet. Orada e, bambaşka bir yere daldım ve işte e, <laughs> evet, e, her şey birbiriyle bağlı aslında filan.
Şu an ben çok daha karıştırmış olabilirmiş gibi hissettim.
E, şimdi şöyle devam edelim. E, bu hacim oluşturma ile alakalı işte bir takım e, içerik oluşturacağız. E, ama biraz daha nasıl desem yani teknik değil. Yani çok tekniğe girmemeye çalışacağız. Özellikle çünkü tekniğe giren mesela çok güzel bir kanal, e, solidworks öğrenmek isteyenler için Haluk Tatar var mesela. E, daha e, işte bu işin temelinde ne var derseniz benim yani yine aynı isimde Alper Kutalmış Çiftçi kanalı YouTube'da var. Oradan faydalanıp istifade edebilirsiniz. E, orada çünkü <clears throat> e, pardon SolidWorks'te örneğin, yani SolidWorks'un nasıl çalıştığına dair, insan zekasının nasıl çalıştığına dair, yani taklit ettiğine dair e, bir açıklama olan bir yarım saatlik bir video var. Tavsiye ederim. Yani kendim çektiğim için demiyorum. Çünkü kendi çektiğim için desem diğer videoları da tavsiye ederim ama Haluk Tatar diye girdim lafa. Çünkü teknik...
Bu arada ben bulmanızı kolaylaştırmak için Aytunga kanalında e, oynatma listesine e, sevgili hocamızın videolarını alacağım.
Tabii. Teşekkür ederim kardeşim. Bunun da daha ilerisi, hani daha derin bilgi almak isteyenler olursa e, bu korona belasından önce e, işte konuştuğumuz bir süreç vardı. E, bir oluşturmaya çalıştığımız bir süreç vardı. Eğitim süreci Aytunga ile beraber. Bunları işte çevrim içi ortamda devam ettirmeyi e, hedefliyoruz. Yani oradan daha fazla bilgi alabilirsiniz mesela. Hmm. E, dediğim gibi şimdi YouTube kanalım şey değil. Nasıl desem işte ben YouTuber olayım veya işte çok abonesi olsun falan değil. Yani okuldaki öğrencilerimin süreçlerine destek vermek için açtığım bir kanal. Yani o e, yalnızca hani e, dediğim gibi hani bu işin magazin kısmı, bu birinci kat diyelim. İşte ikinci kat işte benim ve benim muadilim olan kanallar, yani solidworks, işte Rhino ve benzeri modelleme programı anlatanlar. Onun da ilerisi bunun işte bir ücret mukabilinde alacağınız eğitimler. Yani benden olur, başka birinden olur. Bu gerçekten şey değil, önemli değil. Udemy'den falan da alabilirsiniz. Yani size bağlı. Ee, ne kadar etki tepki istediğinize bağlı. Hani o eğitim sürecinde.
Abi e, kısacası şöyle mi e, bir program bizi bekliyor?
Evet. Hı.
Anladığım kadarıyla e, SolidWorks e, Sadece solidworks odaklı değil, tamamen üç D modellemeye dair e, magazinsel bilginin paylaşıldığı, e, görüş ve fikirlerini e, paylaştığım ve insanları e, faydalı yönlendirmelere e, yönelttiğim bir program olacak diye anlıyorum ben.
Hı hı. Kesinlikle.
E,
Evet, evet. Yani faydalı yönlendirme tamamen hani söylemek istediğim, yani duygularıma tercüman oldum. Teşekkür ederim Kani.
Fransızcamız yok, Arapça da bilmiyoruz ama <laughs>
Ee, şöyle mesela ben birkaç tane e, program içeriği düşündüm. İşte hangi modelleme programını kullanmalıyız? Bunun cevabı. Tasarı geometri nedir, ne işe yarar? E, modelleme ile ilişkisi nedir? E, low poly nedir? Bu tür kavramlar üzerinde duracağız. E, bir yandan da şimdi mesela şuradan başlayacak olursak hani işte hangi modelleme programı kullanayım? Bunu hangi modelleme programını e, kullanayım sorusunun cevabı e, aslında şu. E, sen ne yapmak istiyorsun? Model dediğin ne? Yani neyi kastediyorsun? Hani bunun çok daha işte detaylı e, konuşacağım ama ilk başta bunu belirtmek lazım.
mesela ben animasyon için üç D modelleme istiyorum var. Bir de mesela bisiklet tasarımı ya da işte e, ne bileyim bir makinenin tasarım, tasarım yani bir parçasının tasarımının yapılması faktörü var.
Hı hı. Üretilebilir bir obje. Hı, makine. Hı hı.
Biri endüstriyel gidiyor, biri e, tamamen sanat tasarım endüstrisine hitap eden bir mantıkla ilerliyor gibi bir durum var.
Evet. Evet. Hı hı. Ee, bir yandan işte üç D printer, yani üç boyutlu yazıcılar bunu biraz e, değiştirdi. Yani yine üretime yönelik modellemeyi hala yine üretime yönelik modelleme programlarında yapacağız ama yani yapıyoruz ama e, yine de işte kabul edilebilir bir takım işte modifikasyonlar, bir ürün üzerinde modifikasyon falan yapmak için e, işte atıyorum telefonuma işte özel yalnızca bende olan bir kap yapacağım veya işte tutma e, yeri yapacağım, işte ne bileyim işte tavana asma yeri falan. Ya atıyorum şu an. E, böyle bir şey yapacağım. Bunu üç D printer'da, yani üç boyutlu yazıcıda çıkartabiliyorsunuz herhangi bir programdan. Yani bunun bir sınırı yok. E, ama mesela e, şu yönlendirme özellikle şu vardır. Hani öğrenci dönemin, öğrencilik döneminde veya e, işte modelleme konusuna ilk yöneldiğiniz dönemde etrafınızda eğer böyle bir insan varsa modelleme yapan bildiğiniz, e, ona sorarsınız ve şu olur. Adam ne program kullanıyorsa sanki onun mümessiliymiş gibi. Hani inanılmaz bir şey. Yani hani benim kullandığım program en iyisi ve işte senin önereceğin herhangi bir program saçmalıktan başka hiçbir şey değil kadar keskin, katı yani. Bu biraz saçma yani. Hani sen yalnızca diğer programı bilmiyorsun abi.
Abi
Sakin ol önce. Hani elindeki mouse'u yere bırak önce. Yani Evet.
Ya şöyle bir saçmalık var. Bu sadece e, şey için değil yani yazılım dillerinde keza aynı şekilde yaklaşılıyor.
Aynen.
Yani ne varsa e, bir başka insana bir şey anlatırken ya da bir şeyi biliyorsak, çok o konuya hakimsek ya da bir şeyi e, iyi kendi içimizde özümsemişsek sanki en iyisinin o olduğunu inanıp bunu pazarlama çabası içine giriyor insanlar.
Hı hı.
Yani e, eğitim videolarında daha doğrusu gördüğümüz, gözlemlediğimiz hikaye o. Saçma dediğin doğru ama bazen de şöyle düşünüyorum. Hani yaptığı işin boş olduğunu hissetmemek ya da düşünmemek ya da videoyu açan kişiye bunun bir ihtiyaç olduğunu hissettirmeye çalışmak için böyle yaklaşıyorlar diye düşünüyorum.
Ah, evet.
Ama e, işte bu doğru bir yöntem mi ya da doğru bir algı şeyi mi, hareketi mi tartışılır.
Evet.
Çünkü sonuçta o programı kullanan kişi diğer programı da zaten kullanabiliyor olması gerekiyor durumu var. Bu aslında e, senin iş bilirliğini de daha çok sorgulanabilir hale getiriyor gibi bir durum da var.
Hı hı.
O yüzden yapmayın böyle şeyler.
İki boyutlu çizime bakıp şunu hayal edebilmen. Şimdi şeye gelirsek, e, Mimar Sinan'daki geleneksel eğitime gelirsek, mesela ben bu maketi yapabiliyorsam o eğitim sayesindedir. Bu net. E, ama bu biraz daha elle, yani elini kullanarak yaptığım bir şey. Yani Mimar Sinan'daki eğitim ve e, nasıl desem, şimdi hocayla o konuda ayrışıyorduk biz bölüm başkanı hocamla. Çünkü çok saygıdeğer, yani, yani konuda duayen bir insan. Ciddi anlamda yani. Sitesine giriyorsun böyle şakır şakır ödüller falan. Oya Akman'dan bahsediyorum. Ee, onunla şu konuda işte anlaşamadık ama bir yandan da şimdi ya Oya Hoca hatta bir kere öyle boş bulunup öyle demişliğim de vardı. Hocam ben sizin duayen olduğunuzu bilmiyordum ya. Çünkü kurs alabilir miyim diye <laughs> ulaştım. Ben Oya Hanım diye kaydettim telefonu falan. Sonradan böyle bir şey olduğu zaman işte okulla alakalı. İşte sonra işte ablam da cam sanatçısı oradan biliyor. Aa, Oya Akman mı yoksa falan dedi böyle. Allah Allah kimmiş ki diye bir baktım ya Oya Akman'mış yani. Neyse. Ee, işte bu arada yani keşke tüm profesör veya işte üst kademe herkes onun gibi olsa yani öyle diyeyim yani. Çünkü şey e, bu kadar mı egosuz olur bir insan ya. Çok, çok acayip yani. O kadar ödüle falan.
Abi e, yok.
Neyse.
Gerçekten şu ego konusunda araya gireyim. Yani tanıdığım çok güzel e, nitelikli insanlar var benim de. E, hani bir şey bekliyorsun karşı tarafta. Ya hani bir mesafe, bir duruş vesa- vesaire hani ama öyle ya şeyi fark ettim ben. Yani başarılı olan insanlar zaten egoları olmadıkları için o noktaya e, kendini aşabiliyor abi.
Hmm.
Hani egondan önce işini tutarsan ve işinle ön plana çıkmayı e, kendini karakter olarak yerleştirirsen e, o egonun anlamsızlığı zaten seni başarıya götürüyor gibi bir durum var.
Galiba. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Öyle bir ilişki gördüm ben.
Evet. Ee, ş- e, şöyle onunla o konuda anlı. Yani ikimiz de Mimar Sinanlıyız bu arada. O benden bayağı eski Mimar Sinanlı yani. Ee, işte Hocam işte el çizimiyle devam etmeliyiz. İki, iki sömestr daha işte iki yarı yıl daha koyamıyor muyuz bu dersi falan diye böyle işte perspektif de anlatalım, şunu da anlatalım da baba hepsini anlatıyorum şu an. Yani hepsi de sığdı yani, öyle değil. Çocuklar da yani maşallah iyi çıktı yani bayağı. Ee, neyse. Ee, yani şöyle mesela biz şu an ne yapıyoruz? Hoca dedi ki yani o aslında ön ayak oldu. Ya hocam olmaz bilmem ne filan derken dedi ki ya dedi Alper el çizimi mi kaldı? Tamam anlıyorum ama el çizimi mi kaldı? Hani birinci dönem verin ne veriyorsanız, ikinci dönem dijitale geçin. Yani sayısal ortama geçin. Ee, işte yani bu çocuklar dedi elleriyle çizmeyecekler dedi yani. Bunun hani şeyi mi var? Hani biz niye Gestapo muyuz biz ya? Yani, ya o minvalde konuşmalar. Ondan sonra velhasıl ona karar verdik ve hakikaten de doğru kararmış. Yani tecrübe çoğu zaman zaten tecrübe haklı çıkar bu konu, böyle konularda. Ee, velhasıl şu an işte Rhino, Rhinoceros denen bir üç boyutlu yazılım, şey üç boyutlu modelleme, e, hacim oluşturma programı var. Ee, bu nasıl bir program? İşte bu melez bir program aslında. Deminden beri bahsediyorum işte poli modeldi, işte üretime yönelikti falan. Bu hem ikisi de var bunda yani. Öyle bir melez yapısı var. Güzel bir program. Ee, bu programı e, çizgi komutlarını kullanıyorlar. Bir, yani birkaç avantajı oldu bunun. Hmm, şu avantajı var. Bu çocuklar herhangi bir Rhino'yu, yani Rhino dersine de ben giriyorum daha başka sınıflarda. Yani şey, hani oldukça karmaşık çizimleri şu an yapıyorlar.
Çekebilirsek daha iyi olur.
Hani militer perspektifte gördüler, izometrik perspektifte gördüler. Yani izometrik perspektif dediğim zaman akla gelen işte otuz derece, ya pardon, otuz altmış gönye ile çizilebilen işte o otuz derecelik perspektif. Yani aslında işte SimCity oynadıysanız, Sims'in birinci versiyonlarını oynadıysanız, Age of Empires oynadıysanız onlarda geçen perspektif dediğimiz şey izometrik perspektif, orada kullanılan. İşte atıyorum masa çizerken usta şunu yapar ya mesela. Abi işte böyle bir masa düşün. Şöyle ayakları var. İstem dışı olarak şunu yapar. Hızlıca çizdim. Bunun adı militer perspektif mesela. Ama işte makine parçası çizince bu kadar basit olmuyor tabii. Ama çiziyorlar çocuklar. Helal olsun. Yani bu çocuklara şeyi anlatmamız lazım. Bilgisayarın nasıl çalıştığını e, ve işte bunun bu arada e, ilk derste şeyi e, başladım. Yani e, bilgisayarın nasıl çalıştığından başladım ve e, bilgis şeyden başladım. O konuya da Moğollardan girdim abiciğim.
Yani hep böyleyim filan. <laughs> Yani şu an abi çok çok bağlı, aşırı bağlı.
Moğolları nasıl bağladın abi? Bir de hangi Moğollar?
Bak ne- neden?
Bir sürü Moğollar var.
Yani şöyle Orta Asya steplerinde yaşayan halklardan bahsettim aslında.
Tamam.
Türk, Moğol, e, yani göçebe halk.
Orta Asya değil abi. Aslında ee, neyse.
Tamam abi şeyden e, Bering tamam.
Girmeyeyim. Or- Oranın başka bir ismi var. <laughs>
Bering Boğazı'ndan e, şeye kadar e, Aral Gölü'ne kadar yaşayan <laughs> halklardan, yani oradaki göçebe halde yaşayan halklardan bahsederek. E, yani aslında orada işte Moğol demedim. Yani şey var. İşte step toplumları. Yani e, daha doğrusu göçebe toplumlar. Hayvancılıkla geçinen. Şimdi hayvancılıkla geçiniyorsan eğer sayı saymayı bilmen yetiyor. Daha daha karmaşık bir hesap yapmana ne zaman gerek var abi? Çinlinin koyun getirdiği bir çeşitlilik. Şimdi bakıyorsun matematik nereden çıkıyor? E, Mısır'dan. E, yani benden mi çıkacaktı? Tabii ki Mısır'dan çıkacak. Çünkü niye? Nil Nehri taşıyor. Taştıktan sonra her şey birbirine girdikten sonra geri geliyor ve neresi kimin toprağıydı? Bir alan hesaplaması yapmak zorundasın. Karekökü kullanmak zorundasın. Çünkü vergi alacak devlet. Yani o yüzden de matematik oradan doğuyor haliyle. E, peki bilgisayar neye göre çalışıyor? Matematiğe göre çalışıyor. Buradan e, bilgisayarın serüvenine işte bir kısaca, kısaca değil bayağı uzun aslında, yalan olmasın. Yani çocukların böyle şaşkın bakışları arasında öyle bir e, şey yaptım, sunum yaptım. En sonunda da sunumu şeye bağladım.
Çocuklar haksız değil abi.
E, işte <laughs> şimdi en sonunda şeye bağladım.
<laughs>
Ama işe yarıyor. Ama işe yarıyor. E, <laughs> sonunda da klavye şeması ve klavyede hangi komut ne işe yarar? Hepsi güldü. Bir hafta sonra hocam geriye nasıl alıyoruz? Sen güldün müydü filan? Sonra soruyorum sen gülmüştün sanki filan. Yok hocam ben gül. Kimse gülmemiş meğer. Ben illüzyon görüyormuşum. Mimarsinan Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı bölüm mezunu e, bir tasarımcıyım. Yani e, yarı zamanlı olarak bir şirkette e, tasarım desteği veriyorum. E, bir yandan işte üretimlerini de de bizzat bulunuyorum. Hmm, bir yandan da e, neydi o? E, bir okulda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Verdiğim dersler teknik resim, deneysel bir teknik resim. Doğrudan şey gibi düşünmeyin. E, deneysel teknik resim diyelim. E, Rhinoceros ve e, solidworks yazılımlarını, yani modelleme yazılımlarıdır. E, teknik resim hariç bunların ikisi de e, modelleme programı e, dedik. Yani bu yazılımların eğitimini üstleniyorum. E, Olabildiğince faydalı olmaya çalışıyorum çocuklara falan. Bunun için de bir kanal açtım. İşte Alper, yani isminde bir kanal açtım. O kanal yalnızca o çocuklara destek vermek için, bir de işte merak eden varsa baksın diye filan. Ee, şimdi bir yandan da Aytunga'da, yani Aytunga'yı işte bir kanal vasıtasıyla Aytunga'yı buldum. Yani organik bir kanal. O zamandan beri işte bir şey yapalım filan diyorduk. Ee, bu korona, yani Covid on dokuz salgınından mütevellit böyle bir şeye geldi.